Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle Slender oynuyoruz. Yanımda Yaşar'la Zeynep var. Hepiniz hoş geldiniz. Yaşar'ım hoş geldin.
Hoş bulduk Berat.
Evet, bugün sizinle Slender oynuyoruz arkadaşlar. Ben eskiden oynamıştım. Bayağı bir de altıma etmiştim oyundan sonra. Çok korkunç bir oyun. Yani korkunç değil de ben yapamadım. Şimdi sizinle birlikte oynayacağız bu sefer oyunu. Hadi bakalım. Bu sefer bu taraftan gideceğim. Sağ taraftan gideceğim.
Bunda kazanabiliyor musun abi?
Kazanabiliyorsun 8 notu bulduktan sonra. Evet şimdi aha kamyonet buldum.
Orada bir not var.
Not var. Bu ok ne? Neyse. Ne yazıyor notta? Abi daha okuyamadan aldık notu be. Bum diye ses geliyor lan. Abi bum diye ses geliyor.
Işık karanlık oldu. Işık gitti.
Allah cezanı ver. Anan bacın senin. Tövbe tövbe sülalem.
Sıradan ben sente ananı.
Abi Sülo arkamdan bak. Arkamdan çıkarsan Allah bin cezanı versin. Tövbe tövbe. Şimdi videomda bile bana dıt yap. Tövbe tövbe. Neyse. Bakalım arkamdan hemen çıkma. Ya Sülo neredesin? Allah'ım korkutuyor beni ya.
Kuzu Kerim neredesin?
<laughs> Tövbe tövbe. Aa orada kuzu çevirme orada. Kuzu çevirme orada kaç. Kaç. Yemin ediyorum kaç. Bu ne ya? O ne?
Geliyor.
Abi arkada. Abi ceza, Allah cezanı versin. Aa. Abi biz dönüp dolaşıp aynı yere geldik. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Gerçi değişik bir kamyonet de olabilir.
Geldi.
Not da olabilir.
Yemin ediyoruz geldi. Abi geliyor. Ya, yavrucuk gelme yavrucuk. Ya gelme gelme gerizekalı. Şu kamyonete baksam içeri doğru gidiyoruz da.
Uzun bacaklı bu.
Abi nerede bu Slender? Abi orada. Abi orada kaç. Yemin ediyorum kaç. Yemin ediyorum kaç.
Daha bir tane not aldık.
Daha bir tane evet. Aa adam dondu, Allah cezanı ver. Lan adam dondu. <laughs> Nereye gidiyorsun? Lan tuzağa düşeceğim. Tuzağa düşeceğim. Adam yüzünden tuzağa düşeceğim. Lan dur. Heh.
Abi adam takıldı. Heh. Abi dur, çok yaklaştık. Adam kontrolünü yitirdi lan. Kaç. Abi yanımda mı? Anam. Yemin ediyorum. Lan adam delirdi.
Yaklaştık mı?
Adam delirdi. Oğlum ha.
Yaklaştık mı?
Oğlum dur ya Zeynep.
Kazanıyoruz mu?
Orada not var. O notu almam lazım. Abi dur, notu alacağım. Nerede bu?
Dondu kaldı tabii.
Abi dur lan, dur. Sağından ilerleyeceğim. Sağından ilerleyeceğim. Abi. Sağından ilerleyeceğim dedim, ilerleyemedik.
Bu da diş gibi.
Neyse arkadaşlar, videoyu dilerseniz noktalayalım mı, bir kere daha mı oynayalım? Ha?
Burada bitsin ya.
Yo ama çok kısa oldu oğlum. 4 dakika oldu lan.
Gelecek zamanda yine çekelim.
Ve
<clears throat> Evet arkadaşlar.
so.
<clears throat> Bu 2.
Bugünlük bu kadar.
bölüm. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.